Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Ee, biliyorsunuz altın konusunda uzun zamandır yavaş yavaş bir dibini yaptığını, özellikle dolar endekslerinin çok yukarıda olduğunu ve herkesin düşündüğünün aksine belki yavaş yavaş bir dönüş ibaresi başlayabileceğini son videolarda konuşuyorduk. Hatta şöyle başlıklar atıyorduk işte hani dolar bitti, dolar bitti derken hani Türkiye'deki doları değil daha çok dünyadaki D X Y'yi konuşuyorduk. Tabii videoların başlığına bakanlar bir kaydırıyorlardı. Sonra videoyu dinleyenler tabii ne demek istediğimizi anlıyordu. Ve altın ve gümüşte de bu hareketin artık yavaş yavaş yukarıya doğru dönebileceğini konuşuyorduk. Şimdi bugün itibariyle altın ve gümüşte güzel bir hareket. Dolar endekslerinde gene kritik yere geldik. Bitcoin tarafını konuşacağız. Bitcoin tarafında e, biraz sıkıntı var. Oraya bakacağız. E, bu videonun sonunda da arkadaşlar önemli bir duyuru yapacağım. Yani bu işi öğrenmek isteyen, bu analizlerin nasıl yapıldığını, e, piyasaların birbirleriyle korelasyonlarını, neye bakıldığını, teknik analizin ne olduğunu, borsanın ne olduğunu öğrenmek isteyen kardeşlerimiz videonun son bölümünü özellikle izlesinler. <laughs> Çünkü başında söyleyince insanlar böyle bir e, böyle feveran ediyorlar falan. Yani kendi kanalımda e, ne yayın yapacağımı insanlara sormak zorunda kalıyoruz falan. Böyle ilginç bir kitle var. Neyse. Şimdi gelelim e, dolar tarafına. Şimdi biliyorsunuz yüz on beşlere kadar neredeyse gelen bir dolar endeksi gördük. Dünyada herkes resesyon dedi, her şey daha kötü olacak dedi. Bir baktınız Amerika borsaları dipten yüzde on beş yüzde yirmiye reaksiyon verdi. Bir baktık artık yavaş yavaş o dolar endekslerinde yüz on dört sekiz yüzler, yüz on üç sekiz yüzler yeni tepeler çıkarıyor dedik. Ve e, altın tarafı da özellikle o bin altı yüz seksen altında tehlikeli bölgedeydi. bin altı yüz on beşlerde bir dip yaptı ama altı yüz seksenin tekrar üzerine attı ve işler yavaş yavaş dönmeye başladı. Dolayısıyla artık yavaş yavaş sanki biraz daha altın gümüş zamanın gelmeye başladığı bir trend başladığı, dolar endekslerinde artık bir geri çekilme görme ihtimalimiz çok yüksek. Şimdi ne demek istedik? Şöyle bir bakalım. Şimdi öncelikle son bölümde D X I'ye baktığımız zaman hatırlarsanız son grafiklerde hep şunu konuştuk. Dedik ki bakın burada bir yorulma var. Şu en son yüz beşlerden olan çıkış kanal trendini zaten kırmıştık yüz dokuzlara. Buradan verdiğimiz tepki bu trendin içine giremedi. Ve şuradan çektiğimiz düşüş kanal trendinde de karşımıza gene bura çıktı. Ve bakın yüz dokuz buçuğa bugün geri çekildik. Tabii o yüz dokuz buçuğa bugün geri çekilmemizle beraber altın fiyatlarında çok ciddi bir hareket oldu ve o bin yedi yüz otuz beş önemli direncine doğru hareket daha da sertleşti. Şimdi haftalık grafiklerde görüntü ne peki? Hadi günlükten geçelim haftalığa. Şimdi bakın haftalıklarda uzun bir zamandan sonra dolar endeksi yirmi haftalık ortalamanın altına kaymaya başladı. Paraboliklerin daha önce sat çıkardığını ve yavaş yavaş bir yorulma imaresi olduğunu, bu tarafta da altın tarafında da bakın yavaş yavaş yirmi haftalık ortalamanın üzerinde bir kapanış almaya doğru bu hafta gidiyoruz. Şimdi bu ne demek?
Bu orta vadede dolar endekslerinin yüz beşlere kadar gevşeyebilme potansiyelini ortaya çıkarır. Burada da altında da orta vadede bin sekiz yüzlere doğru bir yol açar. Ve bu gerçekten çok önemli bir gün altın için. Ama Bitcoin tarafına baktığımız zaman mesela Bitcoin tarafında bugün bu bütün riskli varlıklarda e, olumlu bir e, şey yaşarken dolar endeksindeki zayıflamayla beraber bakın e, Bitcoin'de özellikle on dokuz üç yüzlere kadar sert bir satış geldi. Bitcoin tarafı haftalıklarda bir dip yapmaya çalışsa da ve bakın yirmi haftalık ortalamayı aslında bu hafta geçen haftaki kapanış güzel bir kapanış. Ama tekrar bugünkü bu dolar endeksleri düşerken, metaller tepki verirken Bitcoin'in tekrardan gevşemesi bu çok keyifli olmadı. İleriki dönem Bitcoin için gene on sekiz bin beş yüz çok ama çok kritik bir destek olacak arkadaşlar. Dolayısıyla burası kırılırsa Bitcoin tarafında sıkıntı devam edebilir. Ee, gümüş tarafına bir de bakalım isterseniz. Şöyle gümüşü de altını konuşmuşken bakalım. Bakın gümüş tarafında da haftalıklarda zaten Bollinger Bandların daralması, şuradaki yirmi doların üzerine yirmi bir doların üzerine atması ve artık gümüş tarafında da e, olumlu sinyaller yukarıya doğru devam edecek gibi. Ne olur? Burada şuradaki düşüş kanal trendini yirmi beş dolarlara doğru bir hareket gidebilir ama ilk etapta şurada karşımıza bu bölge çıkacak. yirmi iki kırklar. Arkadaşlar şimdi bunların bütün bu indikatörlerin, bütün bu baktığımız şeylerin, şimdi bu bilgi almak isteyen kardeşlerimiz kapatsınlar videoyu, bitirsinler. Bu işi öğrenmek isteyen kardeşlerimiz, yani ya işte Burak ne dedi, Ahmet ne dedi, onu bunu izlemekten bıktım veya işte onu dinleyip para kaybetmekten bıktım diyen kardeşlerimiz veya dinlediğim şeyi anlamak istiyorum diyen kardeşlerimiz için konuşacağım. Ee, şimdi uzun bir zamandan sonra bu hafta sonu e, tekrardan online eğitimleri açtık. Dünyanın her yerinden video kameranız ve mikrofonunuzla katılacaksınız. Bunlar full interaktif eğitimler. Ve en önemlisi bu eğitimin kayıtlarını alacaksınız ve bu sizin devamlı başucunuzda duracak. Bu çok önemli bir şey. Ee, burada ne öğreneceksiniz? Burada o insanların ya bir çizgiyle bu iş oluyor mu diyen andavalların ne kadar yanıldığını, ama bir yandan da teknik analiz yaparken salak saçma şeyler yapıp insanların kafasını karıştıran, yok işte bilmem ne formasyonu, yok bilmem ne indikatörü buldum, size sihirli sayı buldum gibi saçmalayan insanların da ne kadar saçmaladığını, teknik analizin gerçekten ne olduğunu Piyasaların birbirleriyle korelasyonlarını, bu çizgilerin altında yatan psikolojiyi, paranızı nasıl yöneteceğinizi, nasıl işlem açacağınızı, nerede stop olacağınızı, stopun ne demek olduğunu, portföyünüzü nasıl çeşitlendirebileceğini, bütün hepsini öğreneceğiniz bu hafta sonu Allah kısmet ederse trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini eğitiminde arkadaşlar göreceksiniz. Ertesi haftada borsada yatırım, yani borsa nedir, borsada hangi kağıtlar alınır, satılır, bütün bunları öğreneceğiniz önümüzdeki haftada ikinci eğitim olacak. Buraya nereden ulaşabilirsiniz? before the news nokta com'a girdiğiniz zaman arkadaşlar burada zaten tarihler, her şey ortaya çıkıyor. Burada isterseniz eğer zamanınız hafta sonuna uymuyorsa online eğitim, yani cumartesi pazar doluysanız eğitim setleri bölümünden eğitimleri alarak aynı eğitim, aynı sorular, cevaplar, e, hemen bugün de eğitimlerinize başlayabilirsiniz. Genelde pandemiden sonra insanlar hafta sonları evde çok oturmak istemiyorlar ve direkt eğitim setlerini alıyorlar. Aslında çok fazla soracak da bir soruları kalmıyor. E, tabii ki online eğitim soru sorabiliyorsunuz, ediyorsunuz ama video setlerinde de zaten sizin soracağınızı diğer dostlarımız sormuş oluyorlar. Ee, ödevler atıyorsunuz, ödevleriniz kontrol ediliyor. Ee, eğitimden sonra da devamlı e, istediğiniz zaman istediğiniz şekilde yardım alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu işi öğrenmek isteyen herkese kesinlikle ve kesinlikle zaten öğrenciler de yazacaktır videonun altına. Çoğu zaman sağ olsun hepsi videoların altına e, neler öğrendiklerini, neler katıldığını onlara anlatıyor. E, onlar da yazarsa kardeşlerimiz sizler de görürsünüz e, eğitimlerde ne öğreniliyor. E, ha bu şu var. Eğitim bitti, ben Allah uçacağım kaçacağım mı? Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bir süreç. Öğrendiklerinizi tatbik etmeye, çalışmaya devam ettikçe kendinizi geliştireceksiniz. Ama ya tamam ben öğrendim çok güzel ya deyip bu işi bıraktığınız zaman bunu ilerletemezsiniz. Şimdi eğitimlerden sonra kendini çok ilerleten kardeşlerimiz, öğrencilerimiz var. Sığ kalan insanlar var. Niye? Çünkü işlem yapmıyor, bakmıyor, çalışmıyor, zamanım yok diyor. Zamanım yok diye bir kelimeyi ben kabul etmiyorum. En sinirlendiğim kelime. Çünkü insanlar şöyle, herkes birikimini korumaya çalışıyor değil mi? Konuştuğunuz zaman diyorsun ki hocam birikimimizi eziliyor, enflasyona karşı eziliyor. Tamam öğren. Yok zamanım yok. E o zaman zamanın olmazsa da koruyamayacaksın. Bu kadar basit. Ahmet ne dedi, Mehmet ne dedi dersen emin ol o dinlediğin adamlar yarın öbürsü gün bu eğitimi aldıktan sonra senin bildiğinin yarısını bilmeyen adamlar olacak. Ve bunu zaten çoğu öğrencim de fark edecek. Çünkü profesyonel iş yapan aldığın, yapan adamdan aldığın eğitimle analistçilik oynayan, Twitter'da e, yalandan iş yapan adam arasında çok büyük arada dağlar kadar fark var arkadaşlar. E, o yüzden lütfen ama lütfen kendinizi geliştirin. Sağın solun lafıyla değil, kendi öğrendiklerinizle, kendi bilgilerinizle yatırım kararlarını verin. Tabii ki insanları dinleyin. Saygı duyduğunuz, sevdiğiniz. Ama emin olun eğitimden sonra bile o saygı duyduğunuz insanlar yirmi kişi ise bunun beş kişiye düştüğünü göreceksiniz. Aa ulan bu ne kadar boş konuşuyormuş diyeceksin. Tabii şimdi bu videonun altına da gelecek troller. Aa işte sen de boş konuşuyorsun. Adamların işi gücü zaten sosyal medyada hani bu adamı nasıl yıldırırım? dört yıldan beri yıldırmaya çalıştılar. dört yıldan beri arkadaşlar şu kanalı şu anda herhalde yüz, yüz on iki, yüz on dört binlerde falanız. En az üç yüz bin tane engellediğim adam vardır. Gelir bilgiyi alır, sırf sana pislik olsun diye yazı yazar. Bunlara da alışığız. Çok önemli değil. Ama şunu da hiçbir zaman unutmayın. Hak ettiği şekilde yazan da hak ettiğini bizden hep alır. Bazen diyorlar ki işte hocam işte çok sert davranıyorsun. Eleştiri başım gözüm üstüne ama karşıdaki insanı aşağılamak için yapılan şeyde e, misliyle cevabını alırsınız. O yüzden e, lütfen herkes saygılı, efendi olsun. E, beğenmiyor musun? Başka yeri izle. Videonun sonuna kadar izleyip bu bilgiyi alıp gidip para kazanıp ondan sonra gelip çemkirme güzel kardeşim. Bak neler yazarlar daha bunun altına. Arkadaşlar herkese iyi haftalar. Eminim çok e, dolar, altın ve gümüş için ve bitcoin için bence önemli bir videoydu. Daha önceki videolarda hep bu günün gelebileceğini uyarmıştık. Yavaş yavaş bunun olduğunu görüyoruz. Herkese iyi haftalar.